Kızlar ne yapıyorsunuz? Ya Deniz. O çok var. Yap bakalım Deniz oradan diğer taraftan. O ellerine bak. Çarpmıyor değil mi? Ama ikimiz bir anda yaparsak yapabilir belki. Oo, derin gördün mü? Sihirli küreyi. Baksana harika. Bir dakika, bir dakika. İnanmıyorum. Hii, kocaman bir hayvanat parçası geldi. Sihirli küre bize ne getirdi derin. Bir sürü eşyalar var. Evet açacağız. Biz yaptı değil mi? Teşekkür ederiz ablası. Benden gizli yaptınız ama unutmayacağım bunu. En sevdiklerimiz. Derin çok heyecanlı derin de. Derin balonları en çok sevecek bence. En Küçük küçük balonlar vardı ya. Derin bak burada ne buldum? Derin zürafa. Fil var bak derin burada. Deniz, aa Deniz senin en sevdiğinden bak. Zebra, Oo. zürafa. Deniz, ablası <laughs> yaptı derini. Nasıl gidiyor? Güzel. Eğlenceli ama değil mi? <laughs> Deniz çok seviyor bunları yapmayı. Hepsini tek başına yapıyor. Daha bir sürü var ama. Deniz hani bakabiliyor muyuz? Hayır. Bitmedi mi daha? Bak akşam oldu artık, hadi. Oo, Derin dadadım da yapıyor. Derin çok güzel olmuş, değil mi? Ay fare var orada. Fare var. Derin. Buraya Aa, bak, Ben de gördüm burada. Köstebekçik var. Bir tane çocuk balon almış. O kadar Kek dolar mı ya? Pahalıymış biraz. Burada neler varmış? Oo, burası da çok güzel. Herkes buradan izliyor kuşumuz var filler ay bayıldım çok güzel şurada neler var penguenler var burada